Lan önüne bak. Anlamadım, anlamadım, anlamadım. Lan vuruyor lan.
Tamam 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 tamam.
Lan kolumuz kırılacak lan.
Tamam.
Lan lan. Lan Fatih.
Sallama, tekerle kullanıyorum bak.
Lan Fatih. Lan Fatih. Bak. <laughs> Lan vallahi yatarım kendimi. Bak yemin ediyorum.
Evet dede, tamam, sakin ol. Sakin.
Lan önüne bak lan, önüne bak lan.
Tekerle kullanıyor dede.
Lan önüne bak. Anlamadım, anlamadım, anlamadım. Anlamadım lan. Lan lan lan. Lan lan lan.
Dede öyle yapma.
Lan sen. Vallahi vuruyor. Lan vuruyor lan.
Tamam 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 tamam.
Lan kolumuz kırılacak lan.
Tamam tamam dede. Sakin ol.
Ah. Lan lan. Lan Fatih.
Sallama, tekerle kullanıyorum bak.
Lan senin, senin lan ne lan? Lan ne?
Dede tekerle kullanıyor.
Lan bırak sen Allah'ını sever. Lan bırak lan. Lan bırak lan. Lan seni yapacağım işin ya.
Sesini oldu senin ya. Tamam dede bırak.
Lan bırak.
Etme.
Lan Fatih. Lan yok oğlum.
Kaydırıyorsun bak, konma. Ben kapacak.
Git.